Spot altında çok güzel bir yükselme oldu arkadaşlar ama şimdi spot altının geleceği hakkında ufak tefek bilgiler vermek istiyorum sizlere. Şimdi dostlarım çok güzel gelen bir boğa flaması vardı. Bunun hedefi 4265 dolardı. Oraya kadar çıkması için de önemli bir direnç noktaları var arkadaşlar. Fibonacci seviyelerimizde 3522 çok güzel bir direnç noktası olarak çalışmakta. Bunun kırılımı doğrultusunda %20 beklediğimiz 3694 noktası ve ondan sonra da artık boğa bayrağı hedefi gelmesi gerekiyor. Ama önemli bir dip nokta arkadaşlar, haftalık bakıyoruz, uzun vade bakıyoruz yani. Haftalıkta şu anda 3427 yani 3450 noktaları kırılmaz ise bu yükseliş değil, daha çok düşüş gelecektir. Bu düşüşte nerelere kadar gelebilir? İlk başta haftalık Fibonacci desteğimize baktığımızda 3345 noktası bakın destek olarak elimizde sağlam duruyor. Ondan sonra haftalıkta bir ikili tepe senaryosu, şu kırmızı ile işaretlediğim ikili tepe senaryosu, olası ikili tepe hedefi noktası da 3000 dolar olacak arkadaşlar. Yani yukarıda %25'lik bir yükseliş, aşağıda ise %11'lik bir düzeltme yapılabilir, bilginiz olsun. ATH için benim 4265 beklediğim nokta, dip nokta ise 3000 dolar olacaktır arkadaşlar. Yatırım yaparken bunlara dikkat edin.